Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Decathlon'dan almış olduğumuz yüzme havuz gözlüklerimizi açacağız. Kutu açılımını yapacağız. İki adet bu şekilde Decathlon'dan aldığımız, kızım için aldığım small silikonlu, göze taktığında yapışabilen, şuradaki görmüş olduğunuz çentiklerden büyüyebilen, 3 bedene kadar büyüyebilen, arkadan ayarlanabilir, gayet kaliteli, başarılı bir gözlük. Aynı şekilde kendim için almış olduğum large, yine silikonlu yüzücü gözlüğü, burunluksuz. Yine bunda da aynı şekilde 3 kademe ayarlanabilme özelliğine sahip. Şu şekilde yaptığımızda yapışma özelliğine sahip, gözümüzden düşmeyen. Markasına bakalım. Markası şu şekilde bir paketin içine yazılıp konulmuş. Goggles 100X Base Large Black Blue benim gözlüğüm. Yine Goggles 100X Base S Dye Pink marka kızımın gözlüğü. 2 adet gözlük aldık. Evet, fiyat olarak birisi 129 lira, birisi 139 lira gözlüklerimiz. 30 lira da kargo bedeli dahil 290 TL civarında bir rakama aldık. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için yeni kutu açılım videolarımız devam edecek. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler dilerim.